Hadi bu geç yerine, bekleme. Hadi geç.
Beni çekin abi.
Evet.
Çek, çek. Meydan delikanlı görsün. Çek abi.
Köpek balıklarıyla boğuşun balıkları çıkarmak için.
Para var mı? Bir zahmet ya.
Bir tane de şey alayım mı?
Maltepe Belediye Başkanımız Ali Kılıç Başkanım teşrif etmiştir. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Ya bir alkış yok mu?
Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç şu anda şeye geldi.
Başkanım hoş geldin. Çıktın yola, bakmadın sağa sola, verdin aramızda mola, hoş geldin diyoruz Ali Kılıç Kula. Hayırlı uğurlu ola. Çok teşekkürler başkanım, sağ ol. Şuraya hemen masa sandalyeyi ayarlayın. Evet evet, gelin gelin, meşhur olmak isteyen bu tarafa. Meşhur olmak isteyen bu tarafa.
Evet, Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç Balık Festivali'ne geldi.
Hemen masa sandalye şuraya. Muhtarım gelsene böyle. Ali Başkanım. Fındıklı'nın muhtarı.
Remzi Başkan gel. Gel Remzi Başkan.
Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç Balık Festivali'ne şu anda geldi.
Başkanım, bir resim alalım Mehmet Emin'le.
Karanlık olacak, evet.
Çarşamba günü de geliyorsun Mehmet Emin.
Masa sandalyeyi ayarlayın. Müziğimiz. Maltepe Belediye hoş geldiniz diyoruz. Programımız başlıyor. Sivil Toplum Örgütü Federasyon İl İlçe Köy Dernek Başkanlarımız, sizler de hoş geldiniz. Muhtar adayımız Mehmet Emin Gülhan, hoş geldin sevgili muhtarım. Evet, Ali Başkanımı balık tezgahının başına alacağız. Salih, Ali Başkanımın önlüğünü verelim. Evet, yöremiz davul zurna. Haydi bakalım. Davul zurnayla şöyle bir şenlenelim. Evet, muhtar adayımız Fikret Kalenderoğlu. Hoş geldin sevgili muhtar adayım.
Şu anda Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç Balık Festivali'ne katıldı.
Şu
Şu anda tezgahın başına geçti.
Dikkat edin.
Evet.
Çocuklar kenara.
Çocuklar yoldan çıkın çocuklar.
Aşık Mahsuni Şerif'ten güzel bir eser. İstek isteyen kardeşlerimiz, kıymetli abilerimiz vardı. Onlara gelsin efendim.
Evet. Cimildeki yürüdüm, hava güneşliydi. Bak hava güneşliydi bak ama ben de ağlayacağım arkadaşlarım, sizden nasıl ayrılacağım? Ağla kurbanım ağla, ben de ağlayacağım arkadaşlarım, sizden nasıl ayrılacağım?
Evet, Maltepe Belediye Başkanım canlı yayın şu anda. Evet, Sinop Balık Evi Muammer Kars halka hizmet ediyor.
Dallarını sakladım, anasını yanında kızını kucakla. Armut budaklanır mı, dalları saklanır mı, anasını yanında kızını kucaklanır mı?
Evet, horon çekmek serbest, eğlence zamanı. Balık festivalimizde.
Aklımda fikrim hasetlerde, sılalardan uzakta kaldık anam, oralardan uzak gurbetlerdeyiz. Şimdi olsam sistanın düzünde, yağmurlara bassam koyun izinde, çaykanın özünde, oralardan uzak hasretlerdeyiz. Şimdi olsam sistanın düzünde, ya kuş tüyü ya kelebek gözünde, çamurlara bassam.
Peşinde durmuşum. Kız bulup kaçıracak ormanda meşe.
Gül diyerek iki göz vermiş, iki göz vermiş. Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı, ağlamasam mı? Dura dura bir sen oldum erenler. Bilmem çalasam mı, çalamasam mı? Bilmem çalasam mı, çalamasam mı? Dura dura bir sen oldum erenler. Dura dura bir sen oldum erenler. Bilmem çalasam mı, çalamasam mı, çalamasam mı? Yoksulun sırtından doyan doyana, doyan doyana. Bunu gören yürek nasıl dayana, nasıl dayana. Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Bilmem söylesem mi, söylemesem mi? Bilmem söylesem mi, söylemesem mi? Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Bilmem söylesem mi, söylemesem mi, söylemesem mi?
Mahsuni Şerif'im dindir acımı, dindir acını. Bazı acılarda al ilacını, al ilacını. Bir sultanlar gibi dar ağacını bilmem boylasam mı, boylamasam mı? Bilmem boylasam mı, boylamasam mı? Bir sultanlar gibi dar ağacını, bir sultanlar gibi dar ağacını, bilmem boylasam mı, boylamasam mı, boylamasam mı?
Tanesi tanesi de milyon bir tanesi. Güzellerin içinde de bahçe duvarından açtı. Ben Hadi hareketli tempo olsun. Bahçe duvarından açtım. Bahçe duvarından açtım. Sarmaşık güllere dolaştım. Sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim helalleştim. Öptüm sevdim helalleştim. Ah yanıyorum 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 hele. Vay oldum gonca güle. Acem şalı ince bele. Acem şalı ince bele. Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni, derdine bıraktın beni, derdine bıraktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni. Ah yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Vay oldum gonca güle. Acem şalı böyle bele. Evet, şöyle son bir erik dalı yapalım, ondan sonra biz vedamızı gerçekleştirelim.